Ne haber arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, oğlumla kahvaltı vlogu çekmeye karar verdik.
Ne yapıyorsunuz?
Ve Ada da var, kızım da var.
Adana.
Öpeyim ikisini de. Zaten tatlıyı aldık. Şimdi ne yapıyoruz?
Zaten
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Çay demleyeceğiz ilk önce.
Aha. Dök. Yavaş dök. Direkt çöpe.
Çay demlemek için ne yapıyoruz? Çaydanlığı temizliyoruz değil mi?
Aha.
Çöpe ne yapıyoruz? Çöpe poşet koyalım.
<laughs> Çöp. Çöp zaten boş ki. Hiçbir şey.
Ama poşet koymamışlar çöpe. O yüzden poşet koyacağız. Çöplerimizi çöpe atacağız değil mi?
Aha.
Çevreyi kirletmiyoruz. Anam bizi yakar oğlum.
Nereye kirletmiyoruz?
Mutfağı da mutfağı kirletmek ki anan da bizden dövüşmez.
<laughs> Evet.
Ananla dövüştüreceğim bizi. Aa, düşman ya. Koynumda düşman besleyelim ya. Hele şuna. Ananıza dövüştüreceğim mi beni diyeceğim. Beni dövüştürecek ya.
Evet.
Olmaz ki ya.
Yumurta o kadar güzel ki.
Evet. Çaydanlığımız da temizlendiğine göre
Bibere bakın.
ne yapıyoruz?
Domatese bakın.
Oğlum orada bir dur lan. Çayı görmüyorlar lan.
Domatese gelmesinler.
Çayı demleyelim lan. Evet. Kaç kaşık atalım? 6.
7.
Tatlı kaşığıyla 6 atacağız. 6,5 atak ya da. 5 6
4. 7.
He, 7 at. Tamam. Bu tamam.
7. Bu.
Bu tamam. Şimdi ben bunu Bismillah.
Bakın domatese.
Bismillah, bismillah, bismillah. Aa, elim yandı. Lo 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 lo. Çayımız tamam. Bunun. Oo, şimdi mis gibi kahvaltıya geleceksiniz. Suyu koyalım.
Ben de çay koyarsın artık ya.
Sen çay içiyor musun? Soğuk çay içersin sen.
Aha. Soğuk çay mı?
Hı.
Soğuk çay var mı evde?
Yok, soğuturuz içersin.
Öyle değil.
Ha.
Su koyuyor.
Su koyup için ben. Arkadaşlar siz bir gün otururuz.
Su koymayız da soğuturuz. Su koyunca karnı ağrır.
Otururuz evet.
Çay demlenmeye <clears throat> dursun şurada. Ne yapıyoruz şimdi?
Kesiyorum.
Yaz usta. Bana bir yol aç. Bir dakika Yaz.
Versene bana.
Bıçakla oynamaz. Bana bir yol aç. Ben de şunları ama tahta vardı.
Kafanı bir çek.
Tahta alalım bir. Kafanı çek de. Sen ben gözükmüyorum ki.
Tahta yok. <laughs>
Bir sandalye daha al.
Arkadaşlar.
Şuradan bir tahta alalım.
Tahta var mı ki?
Tahta. Tahta yok mu lan?
Kullanmıyoruz ki. Annem çöpe attı.
Anam, tahtasız kaldık. O zaman böyle yapacağız. Evet, biberleri doğruyoruz arkadaşlar. Ben biraz acemiyim. O yüzden yavaş yavaş doğrarım anca.
Oturacağım.
Yok ben oturmuyorum. Ya da oturayım ben de. <laughs> Arkadaşlar adı gözükmüyor. <laughs> Ben gözüküyorum.
Oturacağım ben.
Ha?
Evet, biberimizi güzelce doğrayalım. Tamam mı? Doğrayalım.
Güzelmiş.
Doğrayalım. Doğrayalım. Burasını atarız.
Yarısını.
Evet. Oğlum.
Ben zaten tek başıma yumurta yapıyorum.
Sen böyle, böyle seviyorsun değil mi benim gibi?
Aha.
Melemen türü seviyorsun yani.
Evet.
Yani biz bir nevi melemin yapıyoruz.
Sen yiyor musun?
Burasını da atalım.
Tadına hiç bakmadım ki.
Hı. Şimdi şöyle domatese geçelim.
Tadına bak.
Oğlum lan kahvaltı, kızım lan da kahvaltı.
Hep.
Öncekinde ada yoktu. Artık kızımı da ekledik. Artık köpek istemiyor kızım.
Aha.
Köpekten vazgeçti. Değil mi kızım? Evde köpek beslenmez.
Niye beslenmesin?
Isırır bizi lan.
Niye ısırsın? Bir aylık köpek.
Bir aylık köpek ondan sonra büyümeyecek mi?
Evet. Onu eğiteceğiz baba.
Büyük.
Nerede eğitiyorsun ya? Allah Allah, sen kendini eğit ilk önce.
Eğitilir o. <laughs> Hayır baba ya.
Sanki okuldur burada eğitecekmişiz.
Yo, ben eğiterim.
Okula mı göndereceğiz? Nasıl eğiteceğiz?
Otur derim.
Evet. Okula götüreceğiz.
Her gün otur derim. Otur derim. O da oturur.
He? Ya oturmazsa, kalkar ısırarsa, kızarsa sana
Isırmaz.
ne yapacağız?
Ablam eğitir.
Ya.
<clears throat> Ablan sanki şey öğretmen. Allah Allah.
Oho baba sen ablamı da tanımıyorsun.
Evet öğretmen.
Allah Allah.
Sen tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim?
Ablam bir tane kediyi eğitti.
Kim hadi kim? Söyle bir dakika, kim söyle.
Wilson. <laughs>
<laughs> O kadarını biz de biliyoruz.
Alın biber yiyin. Biber yedi de.
Kamerayı kapatma oğlum.
Kapatmadım biber yiyin.
Evet, doğradık doğradık. Şimdi ne yapıyoruz? Tavamızı alıyoruz.
Tabak nerede?
Tava oğlum, tava. Tava.
Biber adam.
Ana tava nerede?
Hadi sen şuraya geçsen ben şuraya geçsem.
Tava. Dur bir durun, eğilme de, eğilme ki gözüksün.
Burada hem kameraya gözüküyorsun bak.
Tavamızı
Bak bak.
buldum. Bir dakika kızım. Bir dakika kızım.
<laughs>
Tavamızı yıkayalım, temiz olsun değil mi? Aha! Aha! Daha doymadım. Aha! Nereye sıçradı öyle? Deterjan. Tavamız makinedaymış. Makine çalışmadığı için çalıştırmamışlar daha doğrusu. Güzel yıkayak. Tertemiz, hijyenik bir melemen hazırlayacağız.
Şunu da yıka.
Dur şurayı şöyle temizce silek. Tamam mı? Hiç uğraşmayak oğlum. Şuradan şöyle atak gitsin. Mantıklı değil mi?
Aa, çok iyi.
Ha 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 ha.
Yumurtaları ben kırsam.
Yumurtaları sen kırsan.
Ben
Kıramazsın.
Ha, yumurtaları kırmak için erken değil mi?
kırarım ki.
Yaz Bey.
Erken değil.
Yağız eskiden yumurta kırıyordu.
Sen eskiden yumurta kırmacı mıydın?
Evet.
Tezgahı
Hala biliyorum ki.
temizleyelim değil mi oğlum?
Hı.
Ocağı açmayı bilmiyordu.
Şunu da bir yıkayayım.
Bilmiyordum onu.
Dur şunu da yıkayayım. Bekle. Bu çatlak mı?
Abla.
Değil galiba.
Bak. Tak tak.
Bakın. Kaçırıyor mu? Kaçırmıyor. Yumurtalarımızı buna bırak. Karıştırın. Siz karıştırmaya yap. Tamam mı?
Hayır, ben yumurtaları kıracağım.
Tamam, beraber kıralım hadi. Adayla.
Hayır, ben tek başıma kırıyorum.
Ha, tamam hadi kır ama dökmeyin aşağı bak. Aşağı dökersin annen var. Dur bir daha vur. Hı.
Değil mi?
Oğlum vur. Hı. Aç.
<laughs>
Tamam.
Korkuyorum içine düşerse.
Ver bakayım.
Ortasından düşer diye korktum.
Şimdi biz karıştırmaya yapacağız.
Tamam.
Baba versene. <laughs> Ya vermiyor.
Şakı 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 şakı. Öyle karıştırılmaz.
Ah karıştır.
Şaka şaka. Ben karıştıracağım.
Yavaş yavaş.
İlk başta ben.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Yumurtaya bak.
Ver.
Yumurtayı al.
Yavaş yavaş.
Bir dakika versene hadi.
Hayır, yumurta patladı, bir şey yok.
Yavaş yavaş karıştır.
Ben de yavaş yavaş karıştırayım.
Evet biz margarin kullanıyoruz değil mi?
Aha.
Hı hı.
Sıvı yağ kullanmıyoruz şeyde. Margarin daha iyi oluyor.
Aha.
Şöyle gizli alayım da reklam olmasın.
Dur be.
Bekle.
Reklamını yapmayalım margarin. Onun bir kaşık daha yok mu? Karıştırdınız mı?
Versene. Aha.
Karıştı mı? Tamam verin. Karıştırdıysanız. İyice karıştır.
Birazcık da ben karıştırayım.
Tamam tamam dur.
Tamam.
Yeter o.
Yeter.
Yeter çok bile.
Sıvı yağ.
Sıvı yağ değil margarin alıyoruz. Biraz daha margarin alıyoruz.
Ada sıvı yağ seviyordu.
Hayır margarin daha lezzetli olur.
Ben margarin seviyorum.
Margarin aldık. Şimdi
Sıvı yağı sevmiyorum.
altını açıyoruz ocağımızı.
Ben de elimi yıkayayım.
Şş, ama gözükmüyoruz ya, öyle yapınca biz gözükmüyoruz.
Bekle elimi yıkayayım. Arkadaşlar.
Ocağımızı açtık.
Altın yallah leyisi balkon sen de çıkar.
Şimdi domatesle biberimizi pişireceğiz.
Bütün karakterler maksan.
Üstüne yumurtayı ekleyeceğiz değil mi? Değil mi?
Evet. Aa, tutmuş ya bu.
Ne yapmış?
Tutmuş ya.
Aha, çayımız kaynadı. Tamam, o kapatalım altını, demlensin. Şimdi oğlum çok sıcak oldu lan.
Biraz saat oldu. Evet, bir tıka açtık altın yalla leyisi 2 dakika.
Evet.
Gidip geleceğim ben.
Tuz atalım.
Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada.
Ben bu işi ustam oldum lan ben.
Herkes.
Hep kahvaltıyı bana hazırlatıyorsun ha. Usta mıyız oğlum biz?
Hayır. Hayır, ben yumurtaya koyuyorum. Tek başına.
Ha, yumurtayı kırıyorsun tek başına.
Ha.
Çok iş yapıyorsun ya. Yoruldun ya. Öpeyim mi? <laughs> Tamam dur.
<laughs> Yaparsın sen, yaparsın.
Evet. Domates biberimiz pişmek üzere. Desem yalan olur.
Domates, biber, patlıcan.
Daha yeni koyduk. <laughs>
Bu ne biçim lahana? Damın üstüne saksa. Bu ne biçim?
Dam üstünde saksağın ne yapıyormuş?
<laughs> Öyle şarkı yok ki baba. Bırak.
Ne bileyim, sen dedin. Bırakın oğlum orayı.
Bak Allah.
Yakacaksınız birbirinizi ya. Oo, iş kazası geçiriyorduk az kalsın. <laughs> Oynamayın, size bakacağım diye bak şeyi düşürüyorum. İş kazası.
<laughs> Tüm karakterler maxlandı.
Şimdi ne yapıyorsunuz onu anlamadım ben.
Ben bardak aldım. Yağız da bırak dedi. Ben de bıraktım.
Tabakta düştü.
Tamam, boş verin.
Allah, ama şuna bak. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Babamın sonu gidiyor.
Su içiyorsun.
Son.
Hadi, sen hiç gözükmüyor ki. Hadi ayakta duruyor ama.
Neyse ben oturayım arkadaşlar.
Evet. Oturduğu Yağız hiç gözükmüyor şu anda.
Belki gitmeyeyim.
Terledim. Beni terlettiniz ya.
Alın.
Bu kadar çalıştırılmaz ki insan ya.
O zaman bizi çalıştırır onunla. Anladım.
Peçete alalım da alnımızı malnımızı silelim ya.
Ha?
Görüyorsunuz nasıl çalışıyorum, nasıl. Hep sizin için yavrularım. Dur oğlum, elini ayağını kes.
Bakayım. Aa, pişti pişecekler.
Çayımız da tamam.
Tamam.
Demleniyor.
Ana tamam.
Bunlar da pişsin güzel.
Mis gibi de şunları alıp dökeceğiz.
İyice bir pembeleşsin.
Pembeleşsin.
Oo, çok güzel olacak.
Mis gibi oldu.
Sonra yumurtamızı dökeriz. Karıştırırız. Ondan sonra afiyetle yeriz ha.
Vallahi Ada çok merak etmiş.
Ada sen bunu yemiş miydin hiç? Bize denk geldin mi?
Yok, yemedim.
Yemem.
Kız sen nasıl yemedin? Kız? Çok lezzetli oluyor.
He, kahvaltı videosunda biz yedik, çok güzel.
Siz kaç gündür kahvaltı videosu çekiyorsunuz?
Hı.
Ben tek dün sesini duydum.
Dün çekmedik ki.
Ne?
Dün çekmedim lan.
Ne zaman çektiniz?
Çok eski.
Çok eski ya. O çok eski.
Daha tam pişmediği için
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ada bilmiyor.
biraz daha yağ ekledim yanmasın.
Hiç yemedim ben.
Hiç yememiş bu.
Ya bir şey yapacağım.
Ha.
Şimdi ama yiyecekler mi öyle?
Şapka. Asıl buna bak.
Çok lezzetli oluyor abi.
Şapka.
Şimdi yiyince anlayacaksın.
<laughs> Şapkamı kapattım.
Evet, geldi sıra yumurtaya.
Açtım. <laughs>
Yumurtamızı döküyoruz.
Arkadaşlar bu arada biz zengin ve fakir izliyoruz. Hoppa.
Ne?
Hatta korkunç videolarını.
Biraz da tuz yine ekliyoruz.
Of.
Şimdi bir güzel karıştırıyoruz, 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 karıştırıyoruz.
Baba. Şu.
Oo, çok güzel oldu ya.
Sanki pizza yapıyoruz.
Sanki pizza oldu sanki. Çok lezzetli, çok.
Ada gel baksana şu yumurtaya. Çok güzel oldu.
Ay.
Sanki
Kötü mü?
Hayır, güzel. Çok iyi kokuyor.
pizza gibi oldu değil mi?
Ama tadı kötüyse yemem.
Tadı daha güzel.
Koku boş yerim.
Evet arkadaşlarımıza bir gösterelim arkadaşlarımıza.
Eski.
Yumurtamız hazır.
Bunları.
Gördünüz değil mi? Çok güzel.
Arkadaşlar babamı birisi arıyor.
Şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Yemeyeceğiz ama birisi arıyor babamı.
Arası.
Neyse. Meşgul.
Şimdi siz de sofraya. Sofraya, sofraya, sofraya geçin.
Bana çay doldun.
Bana da.
Çok seviyoruz biz çay.
Şekeri ben
Sofraya geçin.
Şeker yap ya. Çay.
Şekeri
Sofraya geçin, sofraya geçin. Yemek hazır, kahvaltı. Evet, kahvaltıya ne yapıyoruz? Masada devam ediyoruz. Şunun güzelliğine bir bakın. Şunun güzelliğine bir bakın.
Baba çabuk al.
Pizza gibi oldu pizza.
Al.
Bu çocuk ne yapıyor böyle? Bu çocuk ne yapıyorsun? <laughs> Herkes sofraya geçiyor. Hadi başlayın bakalım. Beğenecek misiniz?
Merak etme.
Hadi ekmeği vereyim ben size.
Ters yapmışım.
Ekmeği vereyim.
Uf, ekmek.
Sıcak ama tava ha, dikkat edin. Şöyle ortaya alayım size. Hı.
Çok güzel ekmek.
Evet. Ekmek de çok güzelmiş.
Güzel.
Güzel. Onu ben de biliyorum.
Evet, şimdi adaya bakıyoruz. Ada da yesin. Adanın da görüşlerini aldıktan sonra videomuzu sonlandırıyoruz. Hadi nazlanma ada. Nasıl? Nasıl aşko? Mük mük değil mi aşko? Güzel mi oğlum?
Ne?
Hadi bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bekle baba.
Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay.